Hey, selam, ben Adal ve bu da 21W05A sürümü. Bu sürümde 1.17'de gelecek mağara güncellemesiyle alakalı birçok bloğu ve tam olarak fikirleri elde edebiliyoruz. Mağara güncellemesinde yer şekillerini getirmediler, sadece blokları getirdiler. Bunun bir sebebi var, çünkü her getirdikleri güncellemeyi oyuna tane tane eklerlerse her güncelleme için ekstra bir World Generation kodu oluşturmaları lazım. Bu da birazcık onlar için sıkıntı. Çünkü her ekledikleri şeyler için yer şekillerine ekstra kod yazarlarsa bu 2021'de değil daha daha geçe çıkacak bir 1.17 güncellemesi olacak. O yüzden şimdilik bloklarla yetiniyoruz. Minecraft'ın canlı yayında 1.17 güncellemesinin mağara güncellemesi olduğu duyurulduğunda Lush Caves'e duyuruldu. Lush Caves'in de şöyle güzel bir özelliği var. Çevrede normal bir şekilde maden kazarak bulabilirsiniz ama özel bir ağacın altında direkt olarak konumları belli. Açelya ağaçları bulursanız ki açelya ağaçlarının yaprakları bu şekilde ve çiçekli halleri de var. Tam olarak ağacın köklerinden aşağı doğru inen bir yol olacak ve siz de bu yoldan aşağı doğru indiğinizde karşılaşacağınız bir yer var. Lush Caves'ler. Kendileri birçok bitki türüne ev sahipliği yapıyor. Mesela bu, mesela bu. Üzerine de bu tatlı canlılar. Su semenderleri burada yaşıyorlar. Tatlı tatlı pıtı pıtı yüzüyorlar. Kendileri buranın doğal olarak yerlileri. Etrafta bulunabiliyorlar. En güzellerinden bir tanesi ise ahanda Glowberries. Glowberries etrafa ışık saçıyor. Tilkileri bunlarla çiftleştirebiliyorsunuz. Tilkiler bunlara bayılıyor. Etrafta buraları keşfederken torch koyup etrafa meşale koyup buraları kirletmeyeceksiniz. Direkt olarak doğal bir kaynak. Bunların ışığı tabii ki tamamen kendi üzerinde duran berrylerden dolayı olduğundan bunları aldığınızda ışık kaynağı kesiliyor ve ışık saçmayı kesiyor. Bunları bone meal'la, kemik tozlarıyla beraber tekrardan büyütüp ışık saçmasını sağlayabilirsiniz. Hatta evinizde torç kullanmaktansa böyle sarmaşıklar kullanaraktan misler gibi tatlı tatlı ışık kaynağı da yapabilirsiniz. Hatta güzel bir kısmı, bunlardan çok hızlı bir farm yapabilirsiniz. Sadece sağ tık yaptığımda bone meal'la hem toplayabiliyorum hem de bone meal'la büyütebiliyorum. Ve böylelikle ne kadar kemiğim varsa ki Nether'a gidip de kemik bloklarını alabilirim. Ondan sonra deliler gibi glowberry'im olabilir. Tüm bunların dışında glowberry'leri makasla beraber şu şekilde toplayabiliyorsunuz. Mesela şu an 31 tane var. Kestiğimde 32 tane oluyor. Tekrardan aynı şekilde alabiliyor muyum? Alamıyorum. Sadece ama sadece üzerinde glowberry büyüdüyse, bone meal koyduysanız, yapıştırdıysanız anca o zaman kestiğinizde size geliyor. Evet, glowberries'lerle beraber tilkileri çiftleştirebiliyorsunuz. Çiftleşin dostlar. Aynen. Güzel bir bakışma yarışmasının sonunda ki bakışma yarışmasını <laughs> aynen. Doğa böyle işler zaten, ne sanmıştınız ki? Ve oyuna yeni eklenen bitki türlerinden bir tanesi ise Drip Leaf. Kendilerinin küçük boyutu da var, büyük boyutu da var. Küçükler herhangi bir yere yerleştirilemezken büyükler istediğiniz herhangi bir bloğun üzerine yerleştirilebiliyorlar. Küçükler kil tabakalarına veya suyun içine konulabiliyor. Peki bunların ne işi var? Şimdilik şu anlık pek bir işi yok. Çünkü onlar küçük.
Bu yüzden büyümeleri lazım. Bu yüzden de elime bone meal alıyorum ve üzerlerine tıklıyorum. Ve bu şekilde büyüyebiliyorlar. Bu büyümelerinin güzel bir yanı var. Siz üzerlerinde durduğunuzda belli bir süre sonra çöküp sizi üzerlerinden atıyorlar. Bunlarla beraber güzel parkurlar yapabilirsiniz aslında. Mesela şunu buradan büyütelim. Şuraya bir tane koyalım. Şuradan büyütelim. Hop hop ve buradan <laughs> keşke atlayabilsem. <laughs> Parkur yeteneklerim neden bu kadar kötü? Tamam, aynen. Şöyle bir durum var. Shift'le eğildiğinizde ağırlığınızı azalttığınızdan dolayı mıdır, bug'dan dolayı mıdır bilmiyorum. Bu şekilde düşmeyebiliyorsunuz. Çok fazla düşünürseniz hop tehlikeli bir yerden düşüp ölebilirsiniz. Bunlarla beraber güzel parkur mekanikleri düzenlenebilir. Hatta şöyle güzel bir yönü de var. Ufak tefek gizli yerler de yapabilirsiniz. Mesela üzerinde duruyorum, belli bir süre sonra beni atıyor ve belli bir süre sonra tekrardan yukarı çıkacak. Yukarı çıktıktan hemen sonra beni aşağı atıyor ve ben bu şekilde ince tünellerden geçebilir ve gizli mekanlar kendime oluşturabilirim. Ha tabii geri nasıl çıkacağım? Yine kırmam gerekiyor. Sadece ufak gizli bir giriş. Peki bunları makasla toplayabiliyor muyuz? Büyükleri direkt olarak elime geliyor. Peki küçükleri nasıl gelecek? Küçük bir tane koyduk ve makasla almaya çalıştık. Aynen. Küçük de aynı şekilde makasla beraber bize geliyor. Tamam, onu büyüttük, büyüttük, büyüttük. Bayağı büyüdü ve kırdık. Elimize ne kadar geliyor? Sadece bir tanesi geliyor. Altındaki küçük small drip leaf'ler hiçbir şekilde elimize geçmiyor. Yani bundan farm yapıp da ekstra şeyler alabilecek misiniz? Bilmiyorum. Ayrıca eklenen tek bitkimiz de bu değil. Burada güzel pembe tatlı bir tane bitkimiz daha var. Kendisi Spore Blossom. Yani zaten görüyorsunuz etrafta parçacıklar düşürüyor. Sporlarını düşürüyor ki başka çiçeklerin üremesine yardımcı oluyor bu. Ve burada ekstra kökler var. Burada ekstra bir toprağımız var. Bu toprağı aldığımızda da Rooted Dirt olarak adını göreceksiniz. Bunun anlamı köklenmiş toprak. Hemen bir yanında da sarkmış kökleri görebilirsiniz. Bu kökleri toplayabilirsiniz makaslarla beraber. Bunlar da köklü toprak, açelya ağaçlarının altında oluyor. Zamanında bunlar köklenmiş, kök salmış ve bu şekilde ayrı bir havası olmuş. Yani Minecraft'ın aslında öbür mağaralarına göre daha eski mağaralarından bir tanesi ve burada yaşam var. Yavaş yavaş sanki bir hikaye geliyormuş gibi farklı tonlar oyuna ekleniyor, sadece düz bir renk olmaktan çıktı oyun. Bu tatlı ve siz daha tatlısınız. Tabii eklenen şeyler bunlarla da kalmıyor. Zaten bir süredir gördüğünüz şeylerden bir tanesi. Aha da yosunlar. Mesela yosun bloğu. Bunlardan yosun halısı yapabilirim ve etrafa koyabilirim. Kendileri normal çimlerle beraber neredeyse aynı renkte ve böylelikle de işte giriş halısını falan yapabilirsiniz. Hani evinize bir halı koyabilirsiniz. Paspas olabilir, tatlı durur, güzel olur. Onun dışında da açelya ağaçlarının yanında açelya çalıları da var. Hem çiçek açmamışı hem de çiçek açmışı. Hem çiçek açmışı hem de çiçek açma... Ay.
Ay, iyice konuşamadım. Neredeyse bir ayda bir güncelleme geliyor ve bize verdikleri şeyler bu kadar az. Artık Warden görmek istiyoruz. Artık kan istiyoruz falan diye böyle giriyormuşum. Neyse, yavaş yavaş tane tane tatlılanarak oyun gelişiyor. Bu da güzel bir şey. Ama bilin ki Minecraft bunları doğal bir fikir olarak kendileri bulmadı. Bunlar çok çok önceden beri mod paketlerinde olan şeylerden bazıları. Yani Minecraft yeni bir şey asla ve asla oyuna eklemiyor. Gidin modlu bir şekilde daha fazlasını zaten bulacaksınız. Mojang'ın fixlediğini söylediği ama hala fixlemediği olaylardan bir tanesi yarı zamanlı çalışıyor. Siz alevli bir ok attığınızda Powder Snow'un içinden atarsınız. Bazen sönüyor, bazense sönmüyor ve böylelikle de yarı sönüp yarı sönmeyen oklar atabiliyorsunuz bunun içerisinden. Normalde zombiler boğulduğunda boğulmuşa dönüşüyorlar. İskeletler de bundan sonra Powder Snow'un içinde batıp da boğulursa onlar da o çölde, karlı kışlı yerlerde gezen iskeletler var ya, onlardan olacaklar. Aha, aynen. Ve bu şekilde stray dediğimiz canlı türüne dönüşmüş oluyorlar. Bunlar sizi yavaşlatan oklar atabiliyorlar vesaire. Çok gördüğünüz bir iskelet türü değil ama sevmeyeceğiniz bir iskelet türü kendisi. Ayrıca bundan sonra boğulmuşların içerisinden şöyle vuralım kendilerine. Normalde boğulmuşların içerisinden altın parçaları alabiliyorduk. Ve bu sefer de oyuna yeni eklenen bakırı da bunların içerisinden alabiliyoruz. Sadece şu an burada çıkacak mı? Hiçbir fikrim yok. Yok, bakırlar şu an çıkmadı ama normalde çıkıyor. Evet, ve videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz, destek verdiğiniz için teşekkürler. Bu da kısa bir güncellemeydi. Gönül istiyor ki deliler gibi güncelleme çıksın. Manyak şeyler yapalım ama olmuyor. Benim de tadımı kaçırıyorlar çünkü ben ne zaman işte çarşamba günü gelse yeni bir güncellenme gelecek diye ya dişçiye gitmiyorum ya başka bir yere gitmiyorum. Gitmem gereken yerlere gitmiyorum ve adamlar güncelleme getirmiyor. En sonunda da getirdiği güncellemeler böyle kıçı boklu güncellemeler oluyor. Tabii ki güzel bir şekilde yine bloklar getirmişler. World Generation'ı az önce dediğim gibi aktaramıyorlar çünkü oyunun tam sürümünün çıkması lazım ki dünya bir bütün olsun. Çünkü tamamen dünyada görebileceğimiz her şeyi değiştirecekleri için tane tane değiştirmek onlar için çok zahmetli bir iş olacak. Aynen böyle koşuyorum bir yerlere ama nereye gidiyorum ben de bilmiyorum. O zaman başka bir güncelleme videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.